otuz Ocak Perşembe akşamından herkese merhaba. Avrupa gündemiyle karşınızdayız. Öne çıkan başlıklara bakalım. Ardından ayrıntılarla devam edeceğiz. Alman siyasetinde bir kırılma yaşandı. A F D oylarıyla bir önerge kabul edildi ve yankıları devam ediyor. Merkel sessizliğini bozdu. Konuyla ilgili partisini sert eleştirdi. A F D'nin yasaklanmasına ilişkin önerge bugün mecliste görüşülmeye başlandı. Avusturya göçmen politikasında el yükseltti. Adeta mülteciysen hasta olma diyorlar. Kur'an-ı Kerim'i yakan Salwan Momika öldürüldü. Almanya'da bir aracın park ücreti şoke etti. Tam iki yüz bin avro. Ayrıntılar için başlıyoruz. Evet, dün Almanya Federal Meclisi'nde gerçekleşen oylama ülke siyasetinde büyük bir kırılmaya işaret etti. Ana muhalefetteki Merkez Sağ Hristiyan Birlik C D U C S U partilerinin sunduğu ve göç politikalarının sertleştirilmesini öngören önerge aşırı sağcı Almanya için Alternatif Partisi'nin yani A F D'nin desteğiyle kabul edildi. Almanya'da göç politikalarına dair sertleşme taleplerini içeren bir önergenin aşırı sağın oylarıyla meclisten geçmiş olması ülke siyasetinde şimdiye kadar dokunulmaz kabul edilen bir tabu olarak görülüyordu. Önerge, Almanya'nın kara sınırlarında kapsamlı kontroller yapılmasını ve yasa dışı giriş teşebbüsünde bulunan herkesin geri gönderilmesini öngörüyor. Bu kapsamda iltica talebinde bulunanların da sınırdan geri çevrilmesi planlanıyor. Ayrıca Almanya'dan sınır dışı edilmesi gereken kişilerin süresiz ev hapsine alınması ve Suriye ile Afganistan'a yönelik sınır dışı uygulamalarının hızlandırılması gibi maddeler içeriyor. Önergenin C D U C S U tarafından sunulmuş olmasından çok aşırı sağcı A F D'nin desteğiyle kabul edilmesi Almanya'da büyük yankı uyandırdı. Federal Meclis'te İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana ilk kez bir yasa tasarısı aşırı sağın oylarıyla kabul edilmiş oldu. Bu gelişme ülkenin demokratik hassasiyetlerini korumak için yıllardır inşa edilen kordon saniter yani aşırı sağa karşı örülen güvenlik duvarının yıkılması olarak yorumlandı. S P D ve Yeşiller başta olmak üzere koalisyon ortakları C D U lideri Merz'in bu hamlesini sert bir şekilde eleştirdi. Demokrasi için kara bir gün denildi ve C D U'nun artık demokratik merkezden uzaklaştığı savunuldu. Bu oylamanın ardından gözler Cuma günü mecliste yapılacak yeni oylamaya çevrildi. C D U C S U bu kez göçmenlerin aile birleşimi haklarını kısıtlamayı ve güvenlik güçlerine daha geniş yetkiler tanımayı hedefleyen bir yasa değişikliğini gündeme getirecek. Ancak S P D ve Yeşillerin yanı sıra F D P'nin de bu düzenlemeye destek vermeyeceği belirtiliyor. Eğer C D U bu yasa içinde A F D'nin oylarına bel bağlarsa ülke siyasetindeki fay hatları daha da derinleşebilir. Almanya'da aşırı sağcı A F D göçmenlere yönelik nefrete varan söylemleriyle biliniyor. Bugüne kadar hiçbir merkez sağ parti demokratik düzeni koruma adına A F D ile işbirliği yapmamıştı. Ancak dün yapılan oylama bu dengelerin değiştiğine işaret ediyor. Merz'in bu hamlesinin C D U'ya seçimlerde nasıl bir sonuç getireceği ise önümüzdeki aylarda netleşecek. Ancak bu gelişme Alman siyasetinde artık dengelerle, eski dengelerle devam edemeyeceği yorumunun yapılmasına sebep oldu. Evet ve eski Almanya Başbakanı Merkel, Hristiyan Demokrat Birlik C D U lideri Merz'i göç politikasına dair önergenin meclisten aşırı sağcı A F D'nin desteğiyle geçirilmesi nedeniyle eleştirdi. Uzun süredir güncel siyasete müdahale etmeyen Merkel yaptığı yazılı açıklamada Alman Federal Meclisi'nde A F D'nin oylarıyla göz göre göre çoğunluk sağlamayı yanlış buluyorum ifadelerini kullandı. Merkel, Merz'in geçmişte A F D ile işbirliğinden kaçınılması gerektiğine dair sözlerini hatırlatarak bu tutarsızlığı eleştirdi ve tüm demokratik partilerin birlikte hareket etmesi gerektiğini vurguladı. Merkel iki bin iki bin on sekiz yılları arasında C D U'nun genel başkanlığını yaptı. iki bin beş iki bin yirmi bir yılları arasında Almanya Başbakanı olarak görev aldı. Merkel, C D U'nun hala üyesi ancak parti yönetiminde değil. Merz ise Merkel'in politikalarına kıyasla daha muhafazakar bir çizgi izliyor. Evet, bu arada bu konuyla ilgili hem halktan tepkiler var, protestolar yapılıyor. Aynı zamanda kanaat önderlerinden de protestolar var. C D U'nun önüne de gittiler. E, eylemler devam edecek. Yarın da e, protestolar planlanıyor. Bunu da hatırlatmış olalım. Ve Almanya Federal Meclisi aşırı sağcı A F D'nin yasaklanmasına yönelik iki önergeyi de bugün tartışmaya başladı. Yeşiller önce bağımsız uzman raporu hazırlanmasını önerirken C D U doğrudan Federal Anayasa Mahkemesi'ne başvurulmasını istiyor. C D U'nun önergesi için üçte iki çoğunluk gerekiyor. Ancak S P D ve Yeşiller destek vermediği için kabul edilmesi zor görünüyor. Bir partinin yasaklanması için demokratik düzene aykırı olması, bu hedef için aktif mücadele yürütmesi ve başarılı olma ihtimalinin bulunması gerekiyor. Yalnızca Federal Anayasa Mahkemesi yasak kararı verebilir ve başvuru Federal Meclis, Hükümet veya Eyaletler Konseyi yapabilir. A F D'nin yasaklanması uzun bir süreç gerektiriyor ve hukuki riskler taşıyor. Alternatif olarak partinin belirli eyaletlerdeki şubeleri veya gençlik örgütü kapatılabilir. Ancak yasak girişimi A F D'ye mağduriyet imajı kazandırabilir ve seçimlerde oylarını arttırabilir. Tartışmalar sürerken sürecin nasıl ilerleyeceği belirsizliğini koruyor.
Avrupa ülkeleri mülteci politikalarını giderek daha da sertleştiriyor ve adeta mültecileri nasıl caydırırız yarışı içine girmiş gibi görünüyorlar. Avusturya'da aşırı sağcı Özgürlük Partisi F P Ö ve Merkez Sağcı Halk Partisi Ö V P sığınmacıların sağlık hizmetlerine erişimini kısıtlamayı planlıyor. Koalisyon görüşmeleri kapsamında üzerinde çalışılan modele göre iltica başvurusu yapan sığınmacılara sadece acil tıbbi yardım sağlanacak. Diğer sağlık hizmetleri kapsam dışı bırakılacak. Buna ek olarak tanınmış mülteciler için yanı yani ilticası kabul edilenler için sağlık hizmetleri entegrasyon şartına bağlanacak. Ancak Avusturya toplumuna uyum sağladıkları takdirde tam kapsamlı sağlık hizmetlerinden yararlanabilecekler. Yetkililer bu düzenlemenin Avusturya'yı sığınmacılar için daha az cazip hale getirmeyi amaçladığını belirtiyorlar ancak uygulamanın Avrupa Birliği hukukuna uygun olup olmadığı konusunda hukuki inceleme başlatıldı. Sağlık hizmetlerine erişim temel bir insan hakkı olarak kabul edilir ve birçok uluslararası sözleşme mültecilere ve sığınmacılara sağlık hizmetine erişim sağlamayı garanti eder. Özellikle de Birleşmiş Milletler Mülteci Sözleşmesi ve Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi kapsamında mültecilere ve sığınmacılara ayrımcılık yapılmaması gerektiği belirtiliyor. Ayrıca Avrupa Birliği yasaları üye ülkelerin sığınmacılara asgari sağlık hizmeti sunmasını da zorunlu kılıyor. İsveç'te iki bin yirmi üç yılında Kur'an-ı Kerim'i yakma eylemleriyle gündeme gelen Irak asıllı Salwan Momika, Stockholm yakınlarında bir kentte silahlı saldırıya uğrayarak hayatını kaybetti. İsveç medyası saldırının Momika'nın sosyal medya üzerinden yaptığı canlı yayın sırasında gerçekleştiğini bildirdi. otuz sekiz yaşındaki Momika, İslam'a karşı provokatif eylemleriyle uluslararası tepki çekmişti. Hakkında ırkçı nefrete tahrik suçlamasıyla açılan davada bugün karar çıkması bekleniyordu. Ancak mahkeme sanıklardan birinin ölmesi nedeniyle duruşmayı ertelediğini duyurdu. İsveç polisi olayla ilgili birkaç kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Ancak ayrıntı vermedi. Momika'nın iki bin on sekizde Irak'tan İsveç'e geldiği ve iki bin yirmi birde üç yıllık oturma izni aldığı belirtildi. Almanya, Berlin-Brandenburg Havalimanı'nda uzun süredir park halinde duran bir aracın otopark ücreti dikkat çekti. Terminal girişindeki otoparkta duran Hannover plakalı bir Volkswagen Golf'ün otopark ücretinin tam iki yüz bin avroya aştığı bildirildi. Aracın sahibinin kim olduğu bilinmiyor. Hatta aracın çalıntı olup olmadığı bile netleşmiş değil. Normalde yolcu indirme bindirme için on dakikalık ücretsiz park süresi tanınan alanda Bu süre aşıldığında saatlik ücret yirmi üç avro olarak belirlenmiş durumda. Ancak bu aracın neden bu kadar uzun süre orada kaldığı merak konusu. Otopark işletmecisi konuyu çözmek için yetkililerle görüşmelere başladı. iki yüz bin avroluk otopark borcu nasıl tahsil edilecek? Araç oradan nasıl kaldırılacak? Şimdi herkes bu sorunun yanıtını bekliyor. Evet, bu haberle birlikte Avrupa gündeminin de sonuna geldik. Yarın akşam gelişmelerle tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.
Mor Veranda'nın katkılarıyla hazırlanan Yüksel T V Avrupa Haberleri bitti.